on altı taraklı dalımız. En alttaki parmakla en üstteki parmağın arasındaki orana dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Uzunlukta, kalitede neredeyse hepsi aynı. Kahyalardayız arkadaşlar. Bu bahçemiz beşinci yılında, beşinci yılına giriyor daha doğrusu. beş yıldır da bizim kontrolümüzde devam eden bir bahçemiz. Ortalamaların her zaman üzerinde olan bir bahçemiz. Zaten dallardan, yeni gelen dallar da dahil gayet net bir şekilde gözükebiliyor. Üreticimizin en büyük özelliği yazılan, söylenen uygulamaları yeri ve zamanında eksiksiz yapması arkadaşlar. Onun sonucunda da bahçemizde böyle güzellikler dört yıl boyunca, beş yıl boyunca hep oldu. Bundan sonra da olacak. Senenin her dönemi on iki ay boyunca hem hasadın hem de doğumların olduğu bahçemiz. Yeni doğumlar da gözüküyor. <clears throat> Hasat da yakın bir zamanda hasadı da yapılmış durumda zaten. Göründüğü gibi bu dalımız yaklaşık bir ay sonrasında hasada gelir. Karşıda çok çok güzel bir dalımız var, görünüyor. Yeni doğum yapmış. Takozu da çok kalın. Hemen yan tarafları da bir aradan devam ediyorum. Önüme sadece önüme gelen <clears throat> dalları sizinle paylaşarak bu arada oyma oyulmuş bitkilerimizden gelen fidanlarımız da gayet kaliteli. Biraz da onları göstereyim size. Karşıda da var. Bitkide oyulmayan bitkilerimizdeki fidanlarımız da gayet güzel, kaliteli ve oyma fidanımız. Tekrar dallara doğru bakalım.
Bazen de konuşmamak gerekiyor. Dallarımız zaten konuşuyor. Karşıya doğru da geçiyorum. Seramızın öbür tarafına. Burada da farklı olmadığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Dallarımızın ve fidanlarımızın. Karşıda dala dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir insan boyundan çok daha büyük bir dal. Yanında yeni gelen de gayet güzel. Karşılarda yine aynı şekilde. Evet Feyza Hanım. <laughs> Arkadaşımız, meslektaşımız sessiz sedasız bizi takip ediyor.
Ne diyoruz?
Nutku tutulmuş durumda herhalde arkadaşlar bu kadar iyi dalları görünce. Doğru mu söylüyorum?
Doğru.
Evet, bahçemizin durumu bu arkadaşlar. Tabii ki her zamanki gibi bu dallar iyice dolduğu zamanlarda da sizinle paylaşacağız. Bu güzellikleri beraberce göreceğiz arkadaşlar.